Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bugün Sen Çal Kapımı oyuncularından çok az paylaşım geldiği için sizler için Hande Erçel ve Kerem Bursin'in photoshoplarını, diğer yeni fotoğraflarını, diğer oyuncularımızdan olan kareleri bir araya toplayarak yayınlıyorum. Biliyorum ki herkesin gözü kanalımda ve yepyeni paylaşımlar istiyor. Bugün e, ikinci fragmanın yayın günü arkadaşlar. Bakalım bu akşam yayınlanacak mı? Tabii ki yayınlanır yayınlanmaz her zaman olduğu gibi ilk kareleri kanalımda sizler için paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanalımı desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.